Evet, yeni bir video ile birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün elimde Huawei Nova Y90 var. Bu telefonu yaklaşık bir haftadır kullanıyorum ve gerçekten şunu söyleyebilirim. Bu serideki en başarılı telefon olmuş. Huawei Nova Y70 modelini incelemiştik. Fiyatına göre gerçekten uygun fiyatlıydı. Bu telefonun fiyatı ise tam 6000 lira. Yani Huawei Nova Y70'in abisi Nova Y90 bu videodaki inceleme konuğumuz. Sözü daha fazla uzatmadan gelin videoya başlayalım. Telefonu kutudan çıkarıp ilk kullanmaya başladığım andan itibaren şu düşünceye kapıldım. Tasarımı gerçekten çok iyi. Neden çok iyi? Detaylar kısmında zaten görüyorsunuz. Arka taraf Mate 40 Pro'yu andırıyor gibi bir hissiyat veriyor ve telefonu elinize aldığınız andan itibaren gerçekten hoş ve şık durduğunu ifade etmeliyim. Kutu içeriğini merak ediyor olabilirsiniz. Kutuya ilk olarak baktığımız zaman telefonun kendisi çıkıyor. 40 wattlık bir hızlı şarj adaptörünü görebiliyoruz. Data transfer kablosunu da görürken kutunun içeriğinden bir adet kılıf bizleri karşılıyor. Kılıfın da gerçekten telefona hoş bir hava kattığını söylemeden geçmek istemiyorum. Cihazın tasarım olarak kendisinde hoş bir hava barındırdığını söylemiştim. Peki giriş çıkışlarda neler var derseniz ilk olarak sağ tarafa bakmanızı istiyorum. Burada bir adet güç butonumuz var ve güç butonu üzerinde bir adet parmak izi okuyucumuz da var. Parmak izi açılış hızını da oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. 6000 liralık bir telefona göre az sonra anlatacağım özellikleri eminim siz de beğeneceksiniz. Sağ tarafta son olarak ses açma kısmı tuşlarını görürken alt tarafa çevirdiğimizde tip C girişimizi, burada sim kızağımızı ve hoparlör girişini görebiliyoruz. Üst tarafa baktığımızda Huawei burada 3.5 mm'lik jack girişinden vazgeçmiyor ve bunu Huawei Nova Y90 modelinde görebiliyoruz. Ve burada bir adet de mikrofonumuz var. Sol tarafta bir şey yok arkadaşlar. Şimdi tasarımda ağırlık kısmı ve kalınlık kısmı gerçekten çok önemli. Nova Y90 tam 8.4 milim kalınlığa ve 195 gramlıkta bir ağırlığa sahip. Bu arada telefon kutudan Android 11 ve EMUI 12 ile birlikte çıkıyor. Şimdi geçelim ekran tarafına. Ekrana ilk baktığınız andan itibaren diyorsunuz ki ya bu ekran kasa oranı gerçekten çok iyi olmuş. Çünkü burada tam %90'dan fazla bir ekran gövde oranı var arkadaşlar ve yan çerçevelerin tıraşlanmış olması, hafif de bir köşeli tasarım gerçekten tasarıma şık katan bir detay diyebilirim. Ekrana baktığımız zaman orta tarafta bir delik çentiği görürken ekran tam 90 Hz'lik bir tazeleme hızıyla birlikte geliyor. 90 Hz gerçekten çok iyi olmuş. Ekranın ne kadar akışkan ve akıcı olduğunu hissedebiliyorsunuz. Güneşli bir havadasınız. Mesela şu anda telefonun ekranına baktığım andan itibaren nitin yani ekran parlaklığının da fazla olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Ekran tam 6.7 inç büyüklüğünde. Çözünürlüğe baktığımız zaman da 1080'e 2388'lik Full HD Plus bir ekranı görebiliyoruz. Ekrandaki piksel yoğunluğumuz ise 391 ppi olarak bizleri karşılıyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bazı arkadaşların, bazı kullanıcıların kafasında soru işaretleri var aslında. Ya ben bir Huawei telefonu aldığım zaman bu giriş segmenti de olur, amiral gemisi bir telefon da olur, fark etmez. Bu Huawei telefonda ben Google servislerini kullanabilecek miyim? Tabii ki de evet. Huawei bu sorunu App Gallery ile tamamen aslında çözmüş durumda. Mesela ben Snapchat, WhatsApp, Instagram, YouTube gibi uygulamaları yükleyeceğim zaman App Gallery'ye giriyorum. Bir butona bastıktan sonra direkt olarak indirmek istediğim uygulamayı aratıyorum ve bunu üçüncü parti olarak da telefonuma kurabiliyorum. App Gallery oldukça gelişmiş durumda. Mesela Petal haritalar, Petal Search gibi Huawei'nin kendi geliştirdiği yazılımlar da gerçekten çok iyi. Mesela Petal haritalara girdiğiniz zaman çevrenizdeki restoranları, hastaneleri veya ulaşmak istediğiniz diğer dükkanları bile görebiliyorsunuz. Dönelim yine App Gallery tarafına. Mesela Google servislerini kullanmak istiyorsunuz. G-Space'i indirdikten sonra Google'ın tüm servislerine erişebiliyorsunuz. Gmail olsun, YouTube olsun, YouTube Müzik olsun. Yine YouTube Vanced üzerinden bunları kurabilmek mümkün arkadaşlar. O nedenle Huawei bir cihaz alacağınız zaman Google servislerinin çalışacağını buradan sizlere belirtmek istiyorum. Sıra geldi kamera özelliklerini anlatmaya. Zaten cihazın arka tarafına ilk baktığınız andan itibaren yapay zeka ile desteklenen kamera sistemini görebiliyorsunuz. Ana kameramız 50 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip. Ana kamerayla çekmiş olduğum fotoğrafları oldukça beğendim. Gün ışığında yapay zeka çok iyi çalışıyor. Düşük ışıklı bir ortamdaysanız gece modunu alabilirsiniz ve gece modunun da yapay zeka ile birlikte oldukça iyi çalıştığını belirtmek istiyorum. İkinci kameraya geçtiğimiz zaman tam 4 santim mesafeden desteklenen makro bir kamerayı görebiliyorsunuz. Diyafram açıklığımız f2.4 ile birlikte geliyor. Üçüncü kameraya baktığımız zaman da 2 megapiksel değerinde derinlik algısını görebiliyoruz. Onun da diyafram değeri f2.4 arkadaşlar. Ön tarafa baktığımızda ise 8 megapiksel değerinde bir selfie kamerasını da görebilmek mümkün. Nova Y90 hem ön hem arka kamerada Full HD videolar çekebiliyor. Bunu da anlatmış olayım arkadaşlar. Şimdi en önemli olaya geldik. Bu telefon nasıl video veya fotoğraflar çekiyor? Sizler için hazırlamış olduğum bir görsel şöleni var arkadaşlar. Bunları izlerken beğeni butonuna basmayı unutmayın. Haydi fotoğraf ve videoları izleyelim. Daha sonrasında buradayız.
Şimdi geçelim işlemci, batarya ve depolama kısmına. Bu telefonu aldığınız zaman 128 GB'lık bir depolama alanına erişebiliyorsunuz. Huawei burada işlemci değişikliğine giderek Snapdragon Yonga setini kullanmış. Bu telefonun içerisinde Snapdragon 680 var. Bu işlemci orta segmentte kabul edilebilir iyi bir işlemci arkadaşlar. Yani siz Huawei Nova Y90 modelini tercih ettiğiniz zaman oyunlar oynayabileceksiniz. İçerisindeki 5000 mAh devasa bir batarya sayesinde gününüzü çok rahat bir şekilde çıkarabileceksiniz aslında. Ve buna kutudan çıkan 40 Watt'lık hızlı şarj adaptörü de eşlik ediyor. 40 Watt'ın çıkması gerçekten çok iyi olmuş. Şimdi bir diğer konu bu telefonun RAM'i. İçerisinde 6 GB'lık bir RAM var. Siz dilerseniz 8 GB'ı da tercih edebilirsiniz. Az önce dedim ya, nasıl oyun oynayabiliyoruz? İndirmiş olduğum ve severek oynamış olduğum oyunlar var. Bunlara hızlıca bakalım. Telefon nasıl bir performans sağlıyor? Daha sonrasında buradayız. Bu telefonla ilgili yorumlarımı sizlere aktardım ama şunu belirtmek istiyorum. Eğer ki 4000 veya 6000 lira aralığında bir telefon almayı düşünüyorsanız öncelikle Huawei Nova Y70 videosunu izleyin. Daha sonrasında bu videoyu izleyerek bir satın alma işlemi gerçekleştirin arkadaşlar. Google mevzusunu zaten anlattım. Her iki telefon da oldukça hoşuma gitti ama Huawei Nova Y90 hem tasarım olarak hem de ekran olarak oldukça hoşuma gitti. İşlemcisi de bence bu fiyat aralığına çok yakışmış diyebilirim. Yine sorularınız varsa bu telefon hakkında merak ettiğiniz diğer sorularınızı lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepsini tek tek cevaplamaya çalışacağım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.